Merhabalar. Bu haftaki kütüphane söyleşimizde LGS sınavını konu alıyoruz. LGS sınavında tecrübeli olan 8. sınıf öğrencimiz İbrahim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
İbrahim, kendini tanıtır mısın?
Ben adım İbrahim ÖZCAN, 8. sınıfa gidiyorum. 5. sınıftan 8. sınıfa kadar Sivas Suşehri İmam Hatip Ortaokulu'nda okudum. Bu sene de LGS'ye hazırlandım. LGS'ye 3 ay kala Ömer Halis Demir Yatılı Hafızlık Kur'an kursuna başladım. Orada Yalçın Yalçınkaya hocamın desteği, hocamın yardımıyla oraya yazıldım. Orada daha çok çalıştım, kendimi daha çok geliştirdim. Oradaki hocalarım da bana güvendiler. Benim çalışmam için bana uygun ortam hazırladılar, beni desteklediler.
Peki İbrahim, hazır yurda geçtim demişken, yurda geçmendeki amaç neydi? Mesela taşımalı eğitimden ne fark var?
DYK kurslarına kalmak.
Peki çalışma ortamı nasıldı İbrahim? Mesela yurtta nasıl bir çalışma ortamın var? Hani ne kadar çalışabiliyorsun? Hangi saatlerde çalışabiliyorsun? Yurt bu konuda sana nasıl yardımcı oluyor? Ondan da bahseder misin?
Saat 4'ten 8'e kadar okul dersimi çalışıyordum. 1,5 ondan sonra namazımı kılıp 1,5 saat sadece Kur'an dersi yapıyordum. Sonra
Bu kadar. Peki İbrahim, bu sene girdiğin LGS sınavını kendi açından değerlendirirsen sınav senin için nasıldı?
Sınav sözel bölüm sayısal bölüme nazaran zordu. Ama sayısal bölüm biraz daha kolaydı sözel bölüme nazaran.
Ama özellikle soralım. Bu sene diğer öğrencilerimiz de söylediği gibi Türkçe biraz daha zordu. Seni zorladı mı İbrahim? Zorladıysa da nasıl zorladı? Uzun olması mı zorladı? Soruların karışık olması mı zorladı? Neler seni hani sınav anında sana zor geldi Türkçe bölümüyle ilgili?
Evet, Türkçe bölümüyle ilgili soruların kısa olması, kısacık paragraflardan bize yorum çıkartmamız bana zor geldi.
Peki İbrahim, sene boyu yaptığın hani Türkçe hani soru çözmelerin olsun, ders çalışmaların olsun. Mesela bu sene girecek öğrencilere ne tavsiyede bulunursun? Hani daha iyi yapabilmek için ya da kendin açından bir eleştiri yapmak istersen. Sene boyunca neyi eksik yaptığını düşünüyorsun?
Sene boyunca paragraf sorularımı az çözdüğüm için. Çünkü bu bir bilgi sınavı değil, bir yorumlama sınavı, analiz sınavı. Ondan paragraf çözmek önemli.
Ha, bu sene girecek öğrencilere paragraf soruları özellikle.